Merhaba değerli izleyiciler. Eski ekonomi bakanlarımızdan Ufuk Söylemez'le birlikteyiz. Ekonomi perişan halde, pandemi süreci daha da berbat hale getirdi. Hükümet e, piyasayı çevirmek için yurt dışından swap yoluyla para arayıp duruyor, dolar arayıp duruyor daha doğrusu ama bulamıyor. E, bildiğimiz kadarıyla Katar'dan bir beş milyar dolarlık bir takas yoluyla bir şeyler ayarladılar. O para da geldi mi gelmedi mi, çare olacak mı? E, Ekonomi Bakanı Berat Albayrak banka genel müdürleriyle toplantılar yapıyor. Onlara habire talimatlar veriyor piyasayı canlandırmak için. İşte özel bankalara ayrı bir e, hukuk uygulanıyor. Kamu bankalarına ayrı bir e, politika uygulattırılıyor. Bütün bunlar ne anlama geliyor? Yeni enflasyon rakamları açıkladı, açıklandı. Sayın Bakanım merhaba.
Merhabalar efendim. Merhabalar, iyi yayınlar, selamlar bizim T V değerli izleyenlerine de.
Sağ olun. İyi özetleyebildim mi ekonomik durum?
Vallahi herkes ekonomist oldu bu kriz döneminde zaten. Yar, yarımız doktor olduk, yarımız ekonomist. <laughs> Mecburuz.
<laughs> Evet.
Önce can sonra mal derdine düşüyor insanlar. Haklı ya.
Evet.
Doğal, doğal, doğru.
Ee, Sayın Bakanım, ne durumda ekonomi hakikaten? Açıklanan enflasyon rakamları, hükümetin para bulma arayışları, bankaların, işte kamu bankalarının özellikle düşük faizlerle işte e, piyasayı canlandırmak için e, kredi verme girişimleri falan var galiba görebildiğimiz kadarıyla. Siz tabii çok daha e, olayları geniş görebiliyorsunuz, sonuçlarını öngörebiliyorsunuz.
Estağfurullah.
Nasıl durumlar?
Vallahi ekonomiyle ilgili sizin gibi dostlar ve gazeteci arkadaşlar sorduğu zaman konuşsam bir türlü, sussam bir türlü diyorum. Hani e, konuşsam olmuyor, sussam gönül razı değil gibi bir meşhur bir beyit var.
Evet.
<laughs> Onun gibi ekonomiyle ilgili tabii biz gerçekçi olmak durumundayız. Yani kapkara bir tablo çizmek elbette mümkün şu anda. Yani bir sürü veri var.
Hı.
Ama bir pembe tablo bir çizmemize zaten iktidar gerek bırakmıyor. Onlar zaten onlara kalsa dünyada bir yıldız ekonomi şeklinde Türk ekonomisini neredeyse adlandıracaklar. O da abartılı bir iyimserlik yani. Ben hep sizin programlarınızı hatırlarsınız. Ne böyle polyanacılık, pembe tablolar çizmek, algı operasyonları, ne de kapkara bir tablo çizmek doğru değil. Gerçekçi olmalıyız.
Evet. Hı hı.
Türkiye zaten kırılgan bir dönemde salgının da getirdiği ekonomik problemlerle de boğuşmak zorunda kaldı. Şahtık şahbaz olduk derler, bir deyim vardır. Yani Türkiye çifte kriz yaşıyor diyebiliriz o anlamda. Ha, kriz yaşanır ama krizlerden çıkılır. Yani memleketler gemiler gibi batmazlar elbette. Ama çok hasar alırlar, su alırlar. Uzun yıllar yoksullukla, yoklukla, borçlarla, sosyal ve siyasal iç ve dış problemlerle boğuşmak zorunda kalırlar. Bizim yani tüm uyarılarımızın altında yatan hani aynı gemideyiz lafı tam bugünler için geçerli. Fakat kaptan bizi dinlemiyor. Yani diyoruz ki bak burada kayalık var, gitme, fırtınalı yerlere götürme bizi. Şu limana doğru çek diyoruz.
Hı hı.
O dinlemiyor. Şimdi dinlemeyince kaptan köşkündekiler bizim aşağıdan bağırıp çağırmamızın, söylememizin ne kadar kıymet harbiyesi var bilmiyoruz ama en azından tarihe not düşelim. Sağduyulu insanlara belki bir bilgi verelim. Topluma bir e, bakış açısı sunalım gayreti içinde. Yılların birikimi ve tecrübemizi sizin gibi değerli e, video kanalları, e, televizyon kanalları falan paylaşmaya çalışıyoruz. Yani ekonomiyi çok iyi desem, yani tek kelimeyle iyi değil demek doğrudur ama çaresiz miyiz?
Sayın Bakanım,
Çare var ama o çareyi zorlaştırıyorlar. Faturasını, bedelini arttıran şeyler oluyor. Günübirlik kararlarla, yamalı bohça gibi aspirin yerine geçen kararlarla gidiyorlar. Yani genel kabaca böyle söyleyebilirim.
Sayın Bakanım,
Evet.
evet, Sayın Bakanım çok özür dilerim. Şimdi belki bu analizinize e, ışık tutacak bir takım veriler de var. Şimdi geçtiğimiz haftanın e, çok önemli iki araştırması var. Birisi M A K Danışmanlık e, Sayın Mehmet Ali Kulat'ın bir araştırması. E, dedi ki yaptığı araştırmanın sonucuna göre Türkiye'de adalet sistemine güven yüzde yirmi yediye düştü. yüzde yirmi yedi adalete güven Türkiye'de.
Ne kadar? Evet.
Efendim halkın gelecekten umudu, hani gelecekten umudu var mı vatandaşların? yüzde altmış bir oranında gelecekten umutsuz vatandaşlar. Ya vatandaşların yüzde altmış biri pandemi sonrası ekonomik olarak, politik olarak e, Türkiye'nin çok daha kötü olacağını e, bekliyor. Bir de e, SODEV'in on dokuz Mayıs'ta yaptığı bir gençlik araştırması vardı. Türkiye'de on beş yirmi beş yaş arası gençlerin yüzde altmış iki nokta beşi imkanım olsa yurt dışına gidip yurt dışına yerleşirim.
Evet.
Türkiye'de işte hani yaşanmaz e, diyor. Bunların ışığında e, nasıl
Evet. Yani o kadar, yani kötü bir tablo, perişan bir tablo.
analiz edersiniz?
Üzgünüm yani özellikle genç insanlarımızın on beş yirmi beş hayatın baharında geleceğe umutla bakması gereken gençlerimizin yüzde altmış iki buçuğunun, eğer tabii doğruysa bu araştırma, doğruluk payı yüksek olduğu anlaşılıyor.
Evet.
Ee, çok acı bir şey. Yani gençlerine sadece iş değil, umut da vermeyen, az önce M A K'ın araştırmasından bahsettiniz. Adalete duyulan güven yirmi yediye düşmüş. Çok korkunç bir şey. Yani adaleti de ekonomiyi de emir komutayla yönetmeye kalkarsanız, tek adam kararlarına falan doğru yönetirseniz, seksen iki milyon, seksen üç milyon nüfusa sahip, yüz yıllık bir demokratik milli geleneği olan büyük bir milleti yönetmek çok zor olur.
Evet.
İnsanları, bakın bakmayın, Türk halkı devletine bağlıdır. Zor günlerde dayanışmayı ve yardımlaşmayı sever. Bakın salgın günlerinde altmış beş yaş üstünü yani hiçbir ülkede olmayacak şekilde eve kapattığımız halde tek bir demokratik de olsa protesto göremiyoruz. Doğru mu?
Evet.
Yani toplumda birazcık da bizde biraz da fazlasıyla biat kültürü de var.
Evet.
Bu doğru yanlış, yani bir yurttaş bilgi bilinci tam oluşmamış toplumlarda bunlar var. Bunlar aslında ben biraz da iyi haslet olarak görüyorum. Yani yangına benzinle gitmeyen, e, körüklemeyen bir milleti, sağduyu e, kaybetmiyoruz. Bu da milletimizin iyi bir özelliği. Ama bu millette bu kadar e, istismar edip bu kadar sıkılmaz. Yani bu gençlerimin yüzde altmış iki buçuğu niye gitmek istesin kendi ülkesinden? Doğup büyüdüğü Vatan toprağından, ana babasından niye ayrılmak, yavuklusundan niye ayrılmak için de gurbet ellerde ikinci sınıf vatandaş olarak görünmeyi göze alarak gitmek istesin? Bir macera mı bunların istediği sadece? Bence değil, bir istikbal arıyorlar.
Değil.
Adalet olmazsa Şaban Bey, yani hiçbir şey olmaz. Bakın alınan ekonomik önlemlerin hiçbir kıymet harbiyesi uzun vadede yok. Niye yok biliyor musunuz? Günü kurtarmak dışında hukuk ve adalet sistemine güvensizlik varsa bir ülkede, yani şimdi et kokarsa tuz basarsın, tuz kokarsa ne yaparsın demişler.
Evet.
Şimdi adalet eğer siyasal e, iktidarın güdümündeyse, H S K bağımsız, tarafsız değilse, bilmem e, hakimler karar verirken siyasal iktidarın ne der korkusuyla baskı altında hissediyorlarsa kendilerini, o ülkede hiçbir şey olmaz. Yabancı yatırımcı da gelmez. Bakın Türkiye yabancı sermaye birkaç, yani biz ne zaman ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen ne deve ne kuş olmayan garip bir sisteme geçtik. Dünyanın hiçbir yerinde böyle saçma sapan bir sistem yok. Yüce Meclisimizi, biliyorsunuz Cumhuriyetimizi kuran Gazi Meclisi tamamen yetkilerini budayarak sembolik hale getirdiler.
Evet.
Şekli, öz, tek adam rejimi, tek adam kim ne yapabilir? Tek adam da kendisine biat edecek veya tavsiyeyle gelmiş ama kendini kanıtlamamış, bürokraside, kendi kariyerinde uzmanlığı, başarısı çok da bilinmeyen bir, bir takım böyle e, sakallı bilmem ne böyle hani tarikatçı mıdır ne gibi bir takım bürokratları atıyor. O bürokratlarda hakkınız var padişahım, çok yaşa padişahım, yes man dedikleri tipten adamlar olsa gerek ki Cumhurbaşkanı da tabii bir sürü yanlış karara doğru yöneltmek durumunda kalıyorlar. Ve toplumsal kutuplaşma, kamplaşma arttığı gibi huzursuzluk da artıyor. O zaman genç de tabii gelecek göremiyor. Hukuk devleti yoksa yabancı sermaye gelmez bakın. Çünkü yarın sen İş Bankası'nın Atatürk'ün mirasını dahi yok sayarak el yazısıyla yazdığı miras hukukuna, mülkiyete aykırı bir el koyma operasyonunu bizzat hükümetin yöneticileri, bilmem Cumhurbaşkanı'nın ağzından dillendirirsen o ülkeye yabancı sermaye gelirken yoğurdu kırk kere üfleyerek yer. Hani sütten ağzı yanan yoğurdu ayranı üfleyerek içermiş.
Evet.
Ayranı üfleyerek içmek zorunda kalırlar. Türkiye yabancı sermaye girişlerine baktığımız zaman iki bin on ikili iki bin on üçlü yıllarda on milyar ortalamanın üzerindeydi. on iki, on üç, on dört milyarlara çıkmıştır. Yabancı sermaye derken tamamı kalıcı doğrudan değil. Bir de onun bir kısmı gerçi şey yani yok gayrimenkul alımı, bu çatışma bölgesinden kaçan, Irak'tan, Afganistan'dan kaçıp iki yüz elli bin dolarlık bir ev alıp vatandaşlık almaya çalışan, onlar da esasında zavallı insanlar.
Borsa. Ha, ha, evet. Hı hı.
Niye? Kendi ülkelerinde çatışma, kan, özellikle işte bu din kavgaları, mezhep kavgalarından kaçıp Türkiye'yi bir geçici liman olarak gören insanlar, onlar ev alıyorlar.
Evet.
O evler aldığı için üç dört milyar dolarlık her sene bir ev satılıyor. Ama onların Türkiye vereceği bir şey yok. Onlar elindeki avucu satıp gelip burada bir başlarına sokacak bir ev almışlar. İyi kalsınlar. Ama doğrudan yabancı sermaye dediğimiz e, katma değer sağlayacak mevcut bir şirkete en az yüzde on ortak olacak veya sıfırdan bir şirket, fabrika, üretim tesisi, hizmet sektöründe olur, üretimde olur fark etmez. Kuracak sermaye. Bu sermaye neredeyse sekiz milyar dolardı geçen sene. Bunun yarısı Ev alımı, konut alımı, bu çatışma bölgesinden kaçan Afganların, Irakların konut alımları vatandaşlık almak için yarısı da doğru. Yani on üç on dört milyar dolarlardan yedi sekiz milyar dolarlara düşmüş. Bu sene daha da azalır diye endişem var benim. Yani fakirleşiyoruz. Fakirleştikçe de bu sefer sabah sermayede gelmez, hukuk devletinden de uzaklaşırsınız. Demokrasi ve hukuk devleti sadece içi boş sloganlar değil. Ekmek kadar su kadar lazım şeylerdir. Eğer siz serbest piyasa ekonomisi uyguluyorsanız demokratik hukuk devleti olmalısınız. Yok ben emir komuta ekonomisi uyguluyorum derseniz demokrasiden uzaklaşır, otoriter günlük kararlarla, yasaklarla ekonomi, emir verdim faiz üstüne, faiz düşünce herkes dövize koşar. Çok basit bir ekonomi kuralı.
Evet.
Bak faizler yedi sekize düşmüş. E, enflasyon bugün çıktı ne? on bir nokta doksan dört, on iki. Yani enflasyon kabaca on ikide, sen faizleri sekize indirmişsin.
Evet.
Ne oluyor? İnsanlar dövizden çözülmüyor. iki yüz milyar dolar döviz sevdiyatta duruyor.
Sayın Bakan, dövize de
Yastık daha fazlası.
döviz alımına da vergi getirdiler galiba geçen hafta.
Ama olmaz. Yasakla ne olur? Kayıt dışına kayar döviz alımları.
Hı hı. Evet.
Yani bakın kara borsayı hortlatırsınız. Yani şimdi Sayın Berat Albayrak yabancı bankacılarla yaptığı toplantıda bundan üç hafta önce galiba ne dedi? Ben kulakla biz dedi serbest piyasa ekonomisinde kriz dönemleri dahil olmak üzere sonuna kadar bağlıyız. Taahhüt etti. Serbest piyasa ekonomisi dedi.
Hı hı.
O günden sonra yaptığı bütün kararlar serbest piyasa ekonomisinin zıttı olan direkt kambiyo kontrolüne yönelik emir komuta yasakçı kararlar alıyorlar.
Aykırı.
Ne yaptılar? Üç bankayı, B N P Paribas gibi, Citibank gibi, yani piyasa yapıcı bankalar, bunlar Türkiye'nin borçlanmalarında da öncülük yapan bankalar.
Evet.
Türkiye'nin ihracı, bunlara yasak getirdi önce Türk lirası işlemlerinde. Cuma yasak getirdi. Eyvah ben ne yaptım dedi, piyasayı öldürdüm Türk lirası dedi. Pazartesi kaldırdı.
Son.
Buna ekonomi yönetimi denmez. Buna beceriksizlik mi denir? Artık duygusallık mı denir? Bilgisizlik mi denir? Re-, yani reaksiyoner kararlar mı denir? Ama iyi bir şey denmeyeceği kesin yani. Dolayısıyla böyle kararlar alıyor. Şimdi dediğiniz gibi kambiyoda yüzde bire çıkardı. Eskiden bu sıfırdı iki bin on sekizde. Sonra iki bin on dokuzda binde ikiye çıktı. Binde iki yüzde bir yapıyorsun. Yani pahalılaştırıyorsun.
Evet.
O pa-, o fiyatı herkes işlemine yansıtır zaten. Tobin vergisi yanlış bir şey mi? Değil. Yani gelen sıcak parayı kontrol etmek için gelen ve çıkan bir Tobin vergisi diye bir vergi vardı. Tobin, Profesör Tobin eski Reagan'ın baş danışmanlarındandı. Nobel ödüllü bir ekonomisttir.
Hı hı.
O demişti ki sıcak paradan ülkeler kendini korumak için belli oranda giriş ve çıkışlarda sıcak paranın, yani sabit sermaye yatırımından demiyorum, yani kısa vadeli sermaye, spekülatif sermaye hareketlerini kontrol etmek lazım.
<laughs>
Bizim ülke sıcak para cenneti oldu. Milyarlarca dolar geldi. E, milyarlarca dolar gelince her şeyin ithalatı ucuza geldi. Haydi koşun A V M'lerden kredi kartıyla borçlanın ey halkımız dedik. Kurlar da artmıyor nasıl olsa. Bol döviz. Türkiye'de üretimi, imalatı öldürdük. Bugün canlandırmaya çalıştığımız imalat bugün ölmedi. on yıldır öldü, on beş yıldır öldü. Bir günde canlanmaz o yani.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bu hatalı politikalarla Tobin vergisini o zaman koyacaklardı. Ben yazdım bu konuda. Ne zaman koyuyor? Kriz zamanında vergi koymak panik kararıdır, yanlıştır. Dolayısıyla bu tür kararlarda bunu koyuyor. Geçen hafta yirmi yedi Mayıs'ta kira sertifikası ihraç etti Türk Hazinesi.
Dolar ve euro bazında üç buçuk faizle. Sen şimdi biz buna ekonomide the original sin deriz. Yani ilk günah derler buna. Bir ekonomi teoristtir.
Hı.
Eğer bir e, hazine, bir ülke, bir hükümet içeriden, yani dışarıdan borçlanma yapamıyorsa, döviz borcunu gideremiyorsa, sağlıklı dış borçlanma ve döviz girişi sağlayamıyorsa içeriden dövize borçlanmaya kalkar. İşte buna ilk günah denir ekonomide. Ve o ilk günahı yine işlediler ve şu anda biz bir yandan dövizi bilmem kambiyo kontrolü getirmeye çalışıyoruz.
Hı.
Bir yandan dövizle borçlanıyoruz. Ne deve ne kuş politikalar izliyoruz. Biz bir hibrit demokrasi ve hibrit rejim olduk. Ekonomide de hibrit rejim uyguluyoruz. Yani ne bir serbest piyasa ekonomisiyiz, kurallı ve düzenli bir serbest, ne de şu anda bir e, kapalı kontrollü bir kambiyo rejimi uyguluyoruz. Hani ne deve ne kuş dediğim gibi. Yani Cumhurbaşkanlığı başkanlık sistemine aynen benziyor uyguladıkları ekonomi politikaları da.
Hı hı.
Bu tabii belirsizlik ve güvensizlik yaratıyor. Ne zararı var diyebilirsiniz. Günü kurtarıyorlar. Ne olacak diye. Günü kurtarmak sadece sorunları öteler ve daha derinleştirir. Faturayı daha ağırlaştırır. Günü kurtarma politikası kadar yanlış bir politika olamaz. Biz bir düzenleme alanını kaybettik. Bir planlama aklımız yok. Planlama teşkilatını kapattılar. Hatırlayın. Türkiye'de bir bu krizin hasarını, sektörlere olan bugünkü hasarını, gelecekteki etkilerini, onun teşvik ve etkilerini, parasal genişlemenin e, olumlu olumsuz yönlerini tasarlayacak bir beyin diyeceğimiz, ekonomik bilim kurulu diyeceğimiz bir yapı yok. Hani günübirlik Allah bugün böyle nasip etti, böyle oradan Katar'dan para getiririz. O gün bunu ya, bugün yasak koyarız, bu bankaları kovarız, onları bir daha böyle ekonomi yönetilmez. Bunu yani bu kadar e, devlet aklı olan, bu kadar geniş bir bürokratik birikimi olan seksen beş milyona yaklaşmış nüfusunda bir ülkenin bu kadar acemi ellerde veya bu kadar acemi kararlar almasından ben şahsen üzüntülüyüm. Çünkü bunun bedelini fakirleşerek ödeyeceğiz. Bakın kişi başı gelirimiz mi sekiz bin, yedi bin, sekiz bin dolarlara düşer böyle gidersek. Yani orta gelir tuzağının on bin ve üzeridir ya, on binin altına düşeriz biz bu gidişte yani.
Evet.
Maalesef, maalesef.
Sayın Bakanım, Sayın Bakanım şimdi işsizlik de çok yüksel, yüksekti zaten, değil mi?
Daha durun, daha durun, daha başındayız.
E, şimdi pan, pandemi sürecinde yine araştırmacılar diyor ki işte çalışan yüz kişiden yirmisi işini kaybetti bu son iki üç aydır. Şimdi Moody's, Moody's'in dündü galiba bir açıklaması vardı Türkiye'ye ilişkin.
Maalesef.
Türk ekonomisi diyor bu iki bin yirmi yılında yüzde beş küçülecek diyor Moody's.
Moody's öyle diyor, Fitch başka diyor ama Türkiye'nin böyle yüzde üçlerde, beşlerde büyüme ihtimali sıfır bile değil. Ha, sadece şu olabilir.
Yok yok Kü- küçülecek diyor.
TÜİK'in başına Almanya'nın oğlunu getirirsen bak yüzde beşte büyürsün yani. Normal şartlarda Türkiye'nin büyümesi
Yüzde beş, hayır hayır. Yanlış anladınız. Moody's yüzde beş küçülecek diyor.
küçülecek diyor. Tabii tabii onlar öyle diyor.
Evet.
Kimi beş diyor, kimi üç buçuk diyor, kimi bir buçuk diyor ama büyüyecek diyen yok.
Hı hı.
Yani e, gerek uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları, gerek uluslararası Dünya Bankası gibi, O E C D gibi kurumlar hiçbirisi büyüme öngörmüyor Türkiye'de.
Hı hı. Şey Berat Albayrak ama Şey ek, negatif büyüme <laughs> diye, diye bir ifade kullanıyor galiba.
Berat Albayrak hariç. Negatif büyüme işte fakirleşme, küçülmedir işte.
Evet, küçülme, evet.
Güzel o da yani bugüne kadar, düne kadar büyüyeceğiz diyordu yani. Yüzde üç beş büyümek bahsediyorlardı.
Evet.
Şimdi Türkiye büyüyemez. Yani büyümek için yıllık yüzde bir nokta üç civarında bizim nüfus artış oranımız var. Biz en az bir buçuk büyümezsek hiç büyüme yerinde saymışız demektir. Bir buçuk büyümezsek.
Hı.
Bir buçuğun üzerinde büyürsek biz büyüdük. Gelir ve refah artışımız şu ya da bu şekilde toplum herkese aynen yansımaz ama arttı diyebiliriz. E, Türkiye bir buçuk büyürse bile hiç büyümemiş kabul eder. Nüfus o kadar arttı çünkü.
Hı.
Ama ben bir buçuk büyümeyi bile çok iddialı görüyorum. Yani başa baş gelsek yarım puan artı eksi büyük başarı sayacağım ben. O da tabii fakirleşmek. Bizim dokuz bin dolarlara düşen milli gelirimizi sekiz bin beş yüz dolarlara, dokuz bin altına düşmesidir yani. Bu yani Türkiye'nin on beş sene, on sene önceki gelir seviyesine geri gitmesidir yani. Buna nasıl alkışlayabiliriz?
Evet. Sayın
İşsizlik de daha on üç nokta altı şeyde çıktı. Yani bu ilk üç ayın şeyi böyle. Şimdi bundan sonraki işsizlik oranları maalesef yüksek gelecek diye endişe ediyorum.
hen, hen, he, henüz o pandemi sürecinin işsiz, işsizleri yansımadı tabii araştırmalara.
Bu da bir sosyal facia yani maalesef. Tabii değil. Değil tabii. Tabii Haziran sonunda göreceğiz.
Sayın Bakanım, şimdi şimdi bir Haziran itibariyle hani yeni normale e, geçmeye başladık. E, yeni normal bu pandemi sürecini işte yavaş yavaş aşalım, artık piyasayı açalım, işte A V M'ler, şirketler, kafeler, pastaneler, işyerleri açılsın diye kontrollü bir işte normalleşme başladı.
Evet.
Şimdi size şöyle sorsam, e, yani sonbaharda diyelim ki Eylül-Ekim aylarında ekonomik ve politik olarak nasıl bir Türkiye e, öngörürsünüz? Seçim tartışmaları var bir yandan, bir yandan işte ekonomik kriz bütün ağırlığıyla ve işsizlik yükselerek devam ediyor. E, nasıl bir Eylül-Ekim'e
Ya, yani siyasi iktidarın yerinde olsam hemen Eylül'de ben seçime giderdim yani.
gidiyoruz?
E, çünkü dünyadaki siparişlere baktığımız zaman da bizim mesela en büyük ihracat kalemlerimizden bir tanesi, en birincisi tekstilde geçen nedir?
Hı.
Otomotivdir. Bu ay baktığımız Nisan ayına baktığımızda Mayıs ayına yüzde elli altı daralma var. Bizim otomotiv ve otomotiv yedek parçası ihracatımız batıya bağlı, oradan talebe bağlı. Orada da talep düşük. Yani bu Türkiye'ye mahsus bir olay değil.
Evet.
Biz zaten sorun vardı. Dolayısıyla ben sonbaharda sorunların daha belirginleşeceğini düşünüyorum. Hani bazı filmlerde işte ateş ederler, biri kaçar, biri yaralanır, kurşun yer ama o anda o sıcaklıkla yaralandığını hissetmez. Hani film icabı.
Evet. Evet.
O şu anda Türkiye'nin durum, ekonomisinin durumu o yani. Biz yediğimiz darbenin, hasarın daha tespitini, nereden darbe yedik, nasıl sonuçları olacak henüz kestirilmiş değil.
Hı.
Ben işte ekonomik bilim kurulu oluşturalım, bir planlama aklını oluşturalım, sektörleri, hasar tespitini alınacak önlemleri merkezi planlayalım, borçları, dış borçları tek elden yönetelim, gerekirse erteleyelim, öteleyelim, e, e, makul görüşmeler yapalım, günübirlik yapmayalım derken hep bu riskleri görerek söylemeye çalışıyorum. Yine de söylüyoruz. Belki dinlemeye kalkarlar filan. Çünkü Türkiye'de borç gelir ilişkisi kayıp. Bakın kamu, kamusal sermayeli bankalara devreye soktular. Canlansın ekonomi diye. İyi niyetli olduğundan şüphe yok. Ev alın, araba alın. Hatta bisiklet alın diyorlar insanlara.
Nasıl alacak bu insanlar? Tatile git diyor, altı ay ödeme diyor. Ondan sonra otuz altı ay öde diyor. Peki seneye tatile nasıl gidecek adam? Bir on bin lira daha alacak.
Evet. Bir de.
Onu da... Şimdi böyle bir ekonomi yönetimi, böyle vatandaşına bu kadar ağır borç bildiren bir ekonomi yönetiminin o vatandaşların işini ve gelirlerini, artışını garanti edecek hiçbir şey söylemiyor. Yani bana göre Türkiye'de aşırı borçlanma, borç gelir arasındaki bağlantı, kanallar kopuk bence. Birbirinden kopuk. Halkın bir bölümü de ertelenmiş taleplerini veya düşük faiz oranlarını cazip görerek borca gidiyor. İşinin garantisi yok. Gelirinin artacağı, faiz kadar artacağı garantisi de yok. Buna rağmen insanlardaki o tüketim şeyini maalesef körüklüyorlar. Ben e, bu borç gelir ilişkisinin karların, gelirlerin bu kadar artmayacağını görüyorum. İş garantisinin böyle olmayacağını görüyorum. Bu kadar borçlanmanın sağlıklı olmadığını düşünüyorum. Yani biz zaten bizi yani bizim gibi ülkeleri yıkacaksa, hani e, garipleri bir şarkı vardı. Hani garipleri mahvedecekse borç mahvedecek. Yani borç bir borç krizine, dünya borç krizine giriyor. Sen bir de hane halklarını bu kadar borcun altına nasıl sokuyorsun? Biz tasarruf etmeyi öğrenmemiz lazım. Bu tasarruf oranlarla gidemeyiz Şaban Bey. Tasarruf etmeyip bu kadar tüketime yöneldirirsen, kurlar artmasın diye de rezervlerini harcarsan, ondan sonra dışarısı bunlar hep görüyor bu. Yani günübirlik kararlar, yasaklamalar, ekonomi emir komuta idare etme doğru değil. Faizleri sekize indirdim, enflasyon yüzde on iki. Halka diyorsun ki sen dolarizasyona gitme. Sen dolarizasyonu teşvik ediyorsun böyle yaparak. Teşvik ediyorsun. Emir komutayla faiz düşmez. Faizi düşürürsen, faizi düşürürsen dövize gider insan.
Hı hı.
Spekülatif alanlara gider. E, Faize vergi koyarım. Döviz alım satımını yasaklarım. O zaman yastık altına gider, kara borsaya gider. Yani bakın ekonomilerin emir komutayla idare edilip başarılı olduğu hiçbir rejim yoktur. Bakın buna Çin ne yaptı? Çin kontrollü ve devlet kapitalizmine yöneldi. Sırf emir komuta ekonomisine gitseydi, Sovyetler Birliği'nin yaptığı hatayı yapsaydı bugün Çin belki bu noktalara gelemezdi. Çin'de bugün bir başarı varsa ki var bence, o Çin başarısını ona borçlu. Yani dolayısıyla emir komutayla ekonomiyi yönetmek artık hani demode bir anlayış, başarı şansı olmayan bir anlayış. Fakat maalesef bizde hani bu şu andaki bir e, yaratılan hava, o faiz bol. Bu paralar nereden geliyor? Kamusal sermayeli bankaları devreye sokuyorsun. Üç tane banka şu anda Türkiye'de kredinin yüzde ellisini yüklenmiş vaziyette. Bütün batakları da esasında bir anlamda gelecekte olabilecek batık kredileri de bu bankaların üzerine. Do kime yüklüyorsun? Sana bana yüklüyor.
Hazine. Evet.
Yani borçlanmayan Türk halkının vergileriyle hazineye yüklenen bir şey.
Hazine.
Üç bankanın sermayesini geçen haftalarda biliyorsunuz yirmi bir milyar arttırdılar Halkbank, Ziraat Bank ve şeyin.
Hı hı.
Kaldı ki Ziraat Bankası ve Vakıfbank'ın, pardon Halk Bankası ve Vakıfbank halka açık bilgi bölümleri bu. Yani borsada işlem görüyor. Onların hissedarlarına rağmen sen faiz indir, faiz. Hükümet, hükümet bankaları yönetmeye çalışıyor. Böyle bir yanlış bir şey bu. Bu bankalar özel hukuk hükümlerine tabidir. Emir komutayla bu bankaları yönetmek suçtur. O banka yöneticileri açısından da suçtur. Açık söylüyorum. Yarın iktidar değişse o banka yöneticileri efendim bana Berat Albayrak emir verdi faizleri indir diye ben de zararına verdim. Onlar da battı ödeyemediler. Ben ne yapacağım şimdi dediğin zaman gel bakalım mahkemeye derler adama yani.
Değil mi? Evet.
Hep hesabı sorulur.
S- Sayın Bakan.
Onun için emir komutayla bankaları yönetmek yanlış, karışmayın kardeşim. O zaman özel sektörü o zaman yasaklayın. Şimdi sen şimdi e, özel sektörün, özel bankalara, yabancı bankalara hem gel diyorsun, sermaye getir diyorsun. Hem de onları haksız rekabette boğuyorsun. Niye? Sen hazineden para basıp kamu bankasına veriyorsun. Mevduatta sekiz dokuz verirken sen adama beş ile altı ile yedi ile kredi ver diyorsun. Ki onun başka maliyetleri de var. Personel masrafı var, şusu var, busu var. Sabit giderleri var. Yani bankalar dokuza ona mal ettikleri parayı nasıl altı ile yedi ile kredi verecekler? Kim sübvanse edecek bunu? Devlet özel banka ayrımı yaptığı zaman devlet bankaları özel hukuk hükmünden çıkıp kamu, o zaman sen bankaları tamamen devletleştir. Ben bir öneri yapayım. Yani bu da bir yöntemdir. Kamu, bankalar kamulaştırılırsa devlet emir komutanı faizleri saplar, gidebildiği kadar gider. Sonrasını bilemem ama yani hem ben böyle piyasa ekonomisi yapayım hem emir komuta yapayım. Özel sektör, ben yabancı sermayeli banka olsam ya ben devletle nasıl rekabet edeceğim? Bunlar zararına kredi verdiriyor kamusal bankalara. Ben bana aktif rasyosunu zorluyorlar, beni kredi vermeye zorluyorlar. Ben de mevduata faiz vermem diyor. Mevduatını azaltmaya gidiyor adam. Mevduatını azaltmaya gidiyor.
Evet.
Zorla özel ve yabancı bankalara kredi verdiremezsin. Bugün toplantı yapıyorlar. Muhtemelen bu konularda konuşulacak. Tekrar ediyorum. Rekabetçi serbest piyasa ekonomisi deyip de bankalara emir komutayla sen şuna faiz ver, bu krediyi verme filan diyen bir siyasi iktidar onun bütün sonuçlarını sorumluluklarını üstlenir. Bu talimatlara uyan banka yöneticileri de ileride hukuken ve ceza ve hukuk anlamında malen de sorumlu olurlar. Çok açık, ben eski müfettişim. Kamu bankalarında müfettişlik yaptım.
Evet, evet.
Banka genel müdürlükleri yaptım. Ayıptır söylemesi, bu yollardan gelmiş, geçmiş insanlarız bizler. Uyarı da bizim görevimiz bu dostlarımız. Yani onlar da iyi niyetli insanlar. Ekonomi böyle kurtulmaz ekonomi. Emir komutayla, böyle bir kibirle, ben yaptım oldu mantığıyla, bak ne güzel bugün yasakladık, o gün vergi getirdik, o bankayı korkuttuk, bunu bilmem ne yaptırdık. Bu ekonomi ancak e, uzatmalı, hani maçlarda uzatma dakikaları vardır ya, budur yani.
Hı hı.
Uzatma dakikalarında gol gelmeyeceği çok aşikar yani. Dolayısıyla bir mucize olmayacağı da aşikar. Dolayısıyla so, sen sorunu sonbahara taşıyorsun şimdi. Siz bana az önce sonbaharda ne olur dediniz. Çok keşke iyi şeyler olur diyebilseydim bu kafayla.
Evet.
Ha, düzelir kafa. <laughs> Önlemler alınır, makro planlama yapılır. Bir ekonomik bilim kurulu aklıyla, bir planlama aklıyla düzenleme alanlarına tekrar girilir. Belki ihtimal ne veriyorsun? Yüzde on, yüzde doksan bunlar bildiğini okurlar. Yani hani demiş ya benim oğlum yine okur, döner döner yine okur.
Evet, maalesef.
Yani şeyimde mantığıma göre ama istek duygularım keşke yapsalar diyorum. Keşke dinleseler. Keşke akla, akla ve bilime önem verseler ideoloji yerine veya inat yerine veya kibir yerine. Keşke.
Evet. Sayın Bakanım çok teşekkür ediyorum. Çok aydınlattınız gerçekten. Ee, maalesef hani umutsuz bir tablo var.
Ben teşekkür ederim. Yani kaliteli regülasyona ihtiyacımız var. Borç gelir ilişkisi kopmuş insanları borçlandırmak yerine tasarrufçu adımlar atmak lazım.
Hı hı.
Merkezi bir e, borç idaresiyle dış borçları yönetiminde, ötelenmesinde bir karar mekanizma almak lazım. Kamu bankalarını bir e, hükümetin partizan bir müdahale aracı olarak görmemek lazım. Ekonomide tüketimi değil, daha çok tasarrufu teşvik edip üretimi arttıracak, tarımsal üretim başlamak üzere politikalar lazım. Lazım lazım da işte bu yasak yok, kambiyo vergisi yok, ona ceza. Böyle olmaz. Emir komuta ekonomisinin gideceği yer hüsrandır maalesef.
Evet. Çok İnşallah, inşallah Sayın Bakanım.
İnşallah iyi olur diyelim.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Bakanım.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın bizim T V izleyenleri.
Halkın sağlığını korumak için salgın ve bulaşıcı hastalıklara karşı Ataşehir bölgesinde bütün sağlık merkezleri, eczaneler ve bütün kamu kuruluşları halkın daha çok gitmiş oldukları yerlerde dezenfeksiyon çalışmalarımız yoğun bir biçimde devam etmektedir.
Ben Babam rahatsız, ilaç doldurması lazım.
Sizler için görevimizin başındayız. Sizden tek istediğimiz sokağa çıkmamanız, evde kalmanız, halkımızın sağlığını böyle hep birlikte daha iyi koruyabiliriz. Evde kalmak mutluluktur, yaşamdır.